Mukocanca'ya hoş geldiniz. Kahvaltı masalarımızı şenlendirecek renkli renkli krepler yapalım. Birlikte bunları dürüm haline getirelim. Herkesin damak tadına uygun onları güzelleştirip daha vitaminli, daha keyifli hale getirelim. İki tane çeşit yapacağız. Üçer yumurta katacağım. Çeşit olduğu için fazla fazla krep yapmayacağım. Üç yumurta bir krebimin malzemesi, üç yumurta bir krebimin malzemesi. Bir çay bardağına yakın sıvı yağ katacağım. Daha önce de krep tarifi paylaşmıştım. Krebin iç malzemesine sıvı yağ eklediğimizde çocukların ya da bizlerin elleri vıcık vıcık yağ olmuyor. Tavamıza da yapışmıyor. Mükemmel bir seçenek. Her tavaya yağ atmak yerine bunu tercih edebiliriz, içine katabiliriz. Kırmızı pancar, birkaç kaşık haşlayıp blenderda bız çektirdiğim pancarımı krep malzememin içine koydum. Aynı şekilde sekiz dokuz tane ıspanağımı bir miktar sütle aynı ve blenderda yine bız çektirip onu da püre haline getirdim. Birkaç kaşık da ıspanak püremden katacağım. Bir krebimiz kırmızı, bir krebimiz de yeşil olacak. Çok güzel olacak. İçlerine bir miktar tuz ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tepelemeye bir krebimize tuz, bir tatlı kaşığı diğer krebimize tuz ve içerilerine göz kararı su koyuyorum. Az olmasını istiyorum. Çeşitli olduğu için sade de yapacağım. Çeşitli olduğu için fazla bir malzeme yapmıyorum. dört kişilik, üç kişilik bir malzeme. üç yumurta, bir çay bardağına yakın sıvı yağ, bir miktar tuz, pancar püresi, su ve aldığı kadar un. Krebimizin malzemesi akışkan, tavaya kolay akıp döndü, akıtıp döndürebileceğimiz bir kıvamda olacak. Bu yüzden çok koyu yapmayacağız. Az çırpalım. Bütün malzemeleri katıp sonra unu ilave etmemiz unumuzu krebimizin içinde pürtük pürtük yapmıyor. Çok güzel oluyor. Bütün malzemeleri atıp suyu katıp biz bu karışımı böyle karıştırsaydık unumuz içerisinde pütür pütür kalacaktı. En son yavaş yavaş un eklemek bizim ayarlamamızı daha güzelleştirecek.
Çok katı olmayacak. Rengi çok güzel. Kırmızı da değil, fuşya, hoş bir renk oluştu. Kahvaltı masamızı renkli renkli şenlendirecek. Bu videoyu çekerken biraz da uyumamak için çekiyorum. Yine sabahın erken saatlerindeyiz. Gecemiz biraz korkuyla geçti. Kızıma ilaç dokundu. İlaç yan etki yaptı. Eli yüzü şişti. Nefes almakta güçlük çekti. Bizi de korkudan uyku tutmadı. Şimdi bu videoyu size paylaşırken kendimi terapi yapar gibi uykuya odaklamamak için şöyle göstereyim. Akışkan, koyu olmayan bir malzememizi hazırladık. Şimdi yeşil krebimizi yapalım. Aynı şekilde ona da kontrollü şekilde un ilave ederek onu koyulaştıracağım. Önce bütün malzemesini karıştıralım. Siz bu miktarları çoğaltıp azaltabilirsiniz. Unu kendimiz zaten ölçüsüz bir şekilde yoğun, cıvık yapabiliriz. Misafiriniz gelecekse, çayınızın yanında arkadaşlarınız olacaksa bunu beş yumurtaya çıkarabiliriz. Bir çay bardağı sıvı yağ çıkarabiliriz. İç püresini bir miktar daha yoğunlaştırabiliriz. Yapa yapa daha çok pratikleşiyoruz. Bunun da rengi çok koyu yeşil değil, tatlı bir yeşil oluştu. Güzelce çırptıktan sonra ocakta ısınan tavama kontrollü şekilde kepçeyle döküp ters düz ederek pişireceğim. Kızdırdığım tavaya malzememi döküyorum. Bu yüzeyi piştikten sonra ters çevireceğiz. Aynı diğer krepte yaptığımız işlem devam. Piştikten sonra da dürüm şeklinde içini doldurup krep, güzel cici kreplerimizin yapım aşamasını bitireceğiz. İki tarafı da düzgün pişen krebimizi artık alıyoruz. Bir yandan eşim krepleri pişirirken ben size göstermek amaçlı iç malzemesini hazırlayayım. Uh, bu biraz sıcak. Soğuklardan alalım.
Bu yüzeyine, şu güzel pişen yüzeyine değil, bu yüzeyine krem peynir ya da labne peynir sürelim. İncecik bir kat. Peyniri normalde yemeyi sevmeyen kişiler için çok güzel bir öneri oluyor bu da. Çocuklar bazen peynir yemek istemiyorlar ama bunu böyle incecik sürdüğümüzde kreplerimizi pasta havasında çocuklara keyifle yediriyor. Çay partilerimizin yanında güzel bir görsel oluyor. O yüzden bir kat böyle sürebiliriz ama istemeyenler başka türlü dürüm şeklinde yapabilirler. Bunun içerisine sadece e, kuru yemiş konulabilir. Yine aynı şekilde kaşar peynirden tutun da e, zeytin, peynir her şey eklenebilir. Bu malzemenin içine kuru yemiş koyalım biraz. Bizim dürümümüz bu şekilde olsun. Biraz küçük küçük doğranmış havuç ilave edelim. Kestiğim bu dediğim gibi diğer kuru yemiş malzemeleri de olabilir. Keyifle yedirecektir. Zeytin peynir olabilir. Bunları servis tabağımıza alalım. Bir tane de birlikte pembe hazırlayalım. Bu bölümünü yapıyorum yine. Şu güzel tarafını dışarıda bırakıyorum. Herkes peynir sevmiyor evde. Sizde de aynı şekilde olabilir. Peynir, zeytin sevmeyen kişilere muz, bal, kuru yemişle yapabiliriz. Sade krepler hazırlayacağım az sonra. Sade kreplerimi mesela çocuklar bazen sarelle tarzı, tahin pekmez tarzı şeyler sürüyorlar. Siz de aynı şekilde bu içinin dürümünü domates, yeşillik her türlü yapabilirsiniz. Buna peynir sürmedim. Çocuklar üzerine bal akıtıp yemeği seviyorlar. Size göstermek amaçlı birkaç tane yapıp paylaşmak istiyorum. Birkaç tane çeşit yaptım. Denemek isterseniz, böyle rengarenk krepler yapmak isterseniz tavsiye ederim. Belki hoşunuza gidecektir. Severek tercih edeceksiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.